Arkadaşlar herkese selamlar. Geveze Kuş Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenirseniz önerilenler kısmına çıkmamız daha da kolaylaşacak. Öncelikle bu hatırlatmayı yaptıktan sonra kuşlarımızın genel durumunu göstereceğim. Sabah görmüş olduğunuz gibi şu tavayı, bunlar böyle biraz bayağı itmiş lastik olmasına rağmen. Yukarıdaki babamızla aşağıdaydı İngiliz dişimiz. Şu dip kısmından birbirlerine yem kusuyorlardı. La dedim bunlar hani kendi eşleriyle e, ilgilenmiyorlar. Bir dedim yerlerini değiştirelim bakalım dedim. Çünkü İngiliz'in çene kısmı, bilmiyorum görüyor musunuz? Biraz dönse iyice kabuk bağlamaya başladı. Arkadaşlar kuşu aldım. Yukarıdaki rainbow altından gelen kuşumuzu aşağıya attım. İngiliz'in yanına, hani bu babamızın yanına İngiliz'imizi koyduk ve kuşlarımız on beş saniye içerisinde, yirmi saniye içerisinde çiftleşti arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde hani yavrularımız gelecek gibi. Ondan sonra çiftleştikten sonra bu e, yuvalığımızın giriş kısmını bayağı bir anne kazdı. Yani annemiz çok güzel bir durumda. E, kızgınlığın zirvesine erişmiş bir durumda. İnşallah boy boy güzel renkte yavrular gelecek arkadaşlar. Bir hafta sonra ilk yumurtayı atmaya başlar. Ee, hani o yüzden bir video çekelim istedim. Hani kuşumuzun yumurtlayacağını bilin istedim. Dediğim gibi babamız sonunda İngiliz'i kıstırmayı başardı. İnşallah güzel güzel boy boy yavrularımız gelecek. Bu rainbow altından gelen kuşumuzun çehresi de bayağı bir karardıydı ama bunlar nedense erkeğimizde iş yok büyük ihtimal. Çünkü İngiliz de bunun yanındaydı. İngiliz'de de hani hiç çiftleşme belirtisi göstermedi erkek. Tekrar bunu attık yanına, bakalım bunlardan da bir şeyler bekliyoruz. Umarım. Ama bunlar gerçekten beni çok mutlu etti. Yani İngilizimizin ebatı da çok güzel olduğu için, babamızın renkleri de çok çok muazzam olduğu için hani bundan güzel renkte yavrular alacağımıza inanıyoruz. Karantinada bunları yani takip ediyoruz. Dışarıya çıkmıyoruz gördüğünüz gibi. Hava güneşli ama malum korona illeti yüzünden dışarıya çıkmayıp kuşlarımızla daha fazla zamanlar geçiriyoruz. Sizler de evde kalmanızı öneririm. Çünkü şu son yirmi dört saat ve kırk sekiz saat, yani bugün pazar, pazartesi ve salı çok önemliymiş arkadaşlar. Sevdikleriniz için onlarla biraz daha zaman geçirmek istiyorsanız dışarıya çıkmamanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi bunların çiftleşmesi bizi çok mutlu etti. İnşallah bir hafta sonra yumurtalarını almaya başlayacağız. Dediğim gibi bunlarda zaten herhangi bir tık yok.
Bunlar da aynı durumda. Hani yumurta atma vesaire herhangi bir belirti de yok zaten kuşlarımızda. Ama bunlara da inanıyorum hani, çünkü şunları bayağı bir bekledik. Ama ödülünü aldık şükür. Gelelim Japonesimize. Japonesimiz gayet güzel durumda. Sürekli yemli, bakın yarıya girmiş. Yumurta mamasını yarılamışlar. Dediğim gibi anneyi çok güzel besliyor. Çok bakıcı bir kuş Japonesimiz. Annemiz de yumurtalarına yatıyor. En son iki, dört, altı, kaç tane olmuş? iki, dört, altı, yedi. yedi yumurtamız da kalmış. İnşallah boy boy bunlardan da tepeli mantolu kuşlarımızı alacağız. Çok güzel bir şekilde yavrularımızı çoğaltmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu arada sultanımız, ha bu arada buradaki evimize gelen dişimiz de gayet güzel durumda. Kızgınlaşmaya başlamak üzere. Çünkü çene kısmı kararmaya başladı. Bilmiyorum, dikkatle bakarsanız siz de görürsünüz. Bir sabit dursa hareketli bayağı. Çok güzel bir kuş. Gelelim sultanlarımıza. Sultanlarımız anne sabahtan beri ilk defa çıktı. Hani yakalayabilelim diye onu da bekledik aslında. Annemiz dördüncü yumurtayı attı arkadaşlar. bir, iki, üç. Diğeri de şurada olması lazım. Ben göremiyorum. Hı. Orada bir yerde. Babamız da gördüğünüz gibi. Çok güzel sultanları alacağımıza inanıyoruz bunlardan da. Çünkü alırken biliyorsunuz Samet abimizden almıştık. Hani yavruların büyük bir çoğunluğu lutino sultan olmasına rağmen albino atıyormuş arkadaşlar. Çok güzel albino yavrular atıyormuş. Kanlarında demek ki onlardan var albino kanı. Bakalım arkadaşlar, inşallah bunlar da e, güzel bir şekilde bakıcı kuşlarımız yavruladılar zaten, hani yumurtladılar. İnşallah en kısa sürede e, tahminen bir buçuk hafta gibi kısa bir süre sonra, yani on on bir güne ilk yavrumuz çıkacak. Çok güzel bakıcı kuşlarımız. Dediğim gibi bunları da sabırla bekliyoruz. Arkadaşlar bunların da çiftleşmesi beni mutlu etti. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar görüşmek üzere. Güzel bir Ankara gününden hepinize saygılar, sevgiler. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Videomuzu da beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.